Arkadaşlar, Hazreti Ömer Camisi'nin uzaktan görünüşünü alıyorum şu anda. Muhteşem bir cami ya. Etrafı da müsait. Çok güzel ya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün inşallah size Yeşiltepe'den, Sakarya hudutları içerisinde Erenler Yeşiltepe'den inşallah Hazreti Ömer Camisi'nin tanıtımını yapacağız. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yurdumuzun her tarafında böyle çok güzel camiler var hakikaten. <clears throat> Eski camiler bile hep kendini yenilemiş. Buraya da yeni bir cami yapılmış arkadaşlar. Burası böyle bir yerleşim bölgesi. Biliyorsunuz Sakarya'da 3 kattan fazla depremden sonra yapı müsaade edilmiyor ki iyi yapılıyor. Hep böyle villa tipi iki kat, 3 kat yerleşim, etrafı oldukça yoğun Yeşiltepe'nin. Buraya 2013 yılında başlanmak kaydıyla 2016 yılında bitmiş muazzam bir cami yapılmış. Daha önce de ifade etmiştim, Müslümanlar dünyanın neresinde bulunursa bulunsunlar ilk işleri cami yapmak olur. Bunsuz yapamazlar. Buna ihtiyaç duyarlar. Bu vesileyle buraya da böyle bir Hazreti Ömer Camimiz yapılmış. Hemen yan tarafında erkek ve bayan Kur'an kursları. Muazzam bir cami. Çift minareli. Yine dediğim gibi minareleri yeşil arkadaşlar. Her minarede de dediğimiz gibi yine çift şecere var. Şimdi caminin içini bir gezeceğiz, bir bakacağız. Muhteşem bir cami. Bir bakalım içi nasılmış. Hadi buyurun bakalım.
Arkadaşlar bayıldım ya. Şu bakıma bakar mısınız? Pırıl pırıl. Evet, caminin kıble tarafındaki bahçesi burası. Çiçekler ekilmiş, çam ağaçları var.
Fi yevmil arasat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Salat.
Amine Hatun Muhammed anesi olsa deften doldu ol dürdânesi.
Hazreti Ömer Camisi'nin iç bölümü.
Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti heften eyyam ile.
Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabiul evvel ayın gecesi, 12. gece İsneyn gecesi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Ol gece kim doldu ol hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
Berk olup çıktı elimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, fetholdu suler. Üç melek gördüm elinde üç alem.